Ne diyeyim? Selam mı diyeyim?
Yok, merhaba.
Direkt geri ya sen.
Ne yapalım amirim?
Şimdi en son ne demiştik?
Sik mi diyecektik yoksa sadece sik beni mi diyecektik? Ona karar veremedik bir türlü. Acele etmemiz lazım ama. Abi adam video görüşmesi istiyor.
Lan açma oğlum.
Eyvah.
Açma. Açma lan. Açma sakın.
Tamam abi açmıyorum, bir şey
Açma.
Yani direktman görüşmek mi istiyorsun?
yapmıyorum. Tabii tabii direkt görmek istiyor abi.
Bizim bunu açmamız lazım. Adamı göreceğiz belki. Aç.
Abi nasıl açayım ya?
Aa bak sen şimdi kamerayı şu jalüzelere falan döndür. Biz adamı oradan buraya kendini buradan görürüz.
Amirim olmaz, kamerası burada olduğu için bu tarafa çevirince olmaz.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Pardon pardon abi, tamam tamam bir şey yok, bir şey yok.
Aç. Oğlum ne yapacağız ya? Allah tüh ya. Oğlum senin üstüne bir şey, başına bir şey sarsak falan kadın gibi konuşamaz mısın ya?
Abi olur mu? Sakalım var benim. Hepimizin sakalı var ya.
Sakalı var ya. Bize kadın lazım, bir kadın. Kadın çağırmamız lazım. Ya Asuman'ı göndermeseydik. Asuman!
Ya ne o ne demekmiş canım? Aa, içimizden bir bayanı bu duruma düşürmek size yakışıyor mu lan?
Lan mı?
Abi saçmalamayın Allah aşkına ya. Saçma, herif biliyor.
Lan mı dedin sen?
Biliyor zaten kadının tipini ya. Al işte kapattı işte, blokladı bizi, offline oldu ya.
Bloklar tabii! Bloklar! Lan lan oğlu konuşuyorsunuz. Bir şey yazdıramadım size burada. Sik beni! Basit bir şey söyledim. Sik beni, sik beni, sik beni! Ne olurdu yazsaydınız? Hala konuşuyorduk burada. Sik beni ya! Çok mu zordu? Hay Allah'ım ya! Sik beni, bu kadar basit kardeşim. Sik beni ya!